Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de küllü men aleyha fan, şu dünya üzerinde olan her şey fani, bize bunu bildiriyor. Evet, insanın kendisi de fani, sevdiği şeyler de fani ve insan bu faniliklerden, sevdiklerinin ayrılmasından hayli üzüntü yaşamakta. Okuyacağımız, değerlendireceğimiz kısım bununla alakalı ve bunun dermanını ifade ediyor. İ'lem eyyühe saidül mecnunul mahzun. Ey mecnun, mahzun Said, bil ki enne meseleke kemeseli sabiyyin ebleh. Senin halin ebleh bir çocuğa benzer. Gâda ala sahilil bahr. Deniz sahiline oturmuş. Yebki daimen, daima ağlıyor. Lizevalil hababatil müteşemmise. Kendilerinde güneşin parıldamış olduğu o kabarcıkları, onların zevalini görmekle ağlayan çocuğa benzer. Küllema zâle vahid, bunlardan ne zaman birisi zail olsa, kaybolsa, beke aleyhi, ona ağlar. Zannen minhu intifa'e şümeysetil mübtesime fil habab bizevalil habab ve tahavvulihi. O kabarcıkta tebessüm eden güneşciğin, o kabarcığın zeval ve tahavvülüyle söndüğünü zannederek ağlıyor. Ya burada daimi bir güneş, bir de kabarcıklarda bunun görünmesi. Kabarcıklarda görülen evet parlar ve daha sonra söner, kaybolur. Ama o kabarcıkların kaybolmasıyla güneşe bir zarar gelmez. O daimidir. Fakat yebki, bu çocuk bazen de şunun için ağlar. Litekeddüri mâ fil habab ve teşevvühihi bihtilafi mevat kesife bihi. Bazen de kesif maddelerin bulaşmasıyla kabarcığın bulanık ve çirkin hale gelmesine ağlıyor. Ve la yerfa'u ra'sehu hatta yetefattana li tenezzühü zat. Yani başını kaldırıp bakmıyor ki güneşin zatı bunlardan münezzehtir. Elleti hâzî temâthil, ki bu timsaller celevatu envârihel müteceddide ala veçil bahr ve hududul emvac ve uyunul gatarat. Denizin yüzünde, dalgaların yanaklarında, damlaların gözlerinde devam eden, yenilenen bu parlaklıklar timsallerdir, cilvelerdir ve bunlar münezzehtir. Güneşin zatı münezzehtir. Aniz zeval, zevalden münezzehtir. Bizevali meraya tecelliyatihi. Tecellilerinin, aynalarının zevaliyle zevale ermekten güneşin kendisi münezzehtir. Bel leyse fîmâ tera zevalun mu'limun ve la firagun elimun. Onun zatı aynadaki tecellilerin zevaliyle zeval bulmaktan münezzeh olduğunu, hatta gördüğü şeylerde elem verici bir zeval ve elim bir firak olmadığını anlasın. Güneşin zatı zevalden münezzeh ama onun aynalardaki tecellisi kaybolmakta. Emmel cemal bi mehasinihi ve celevatihi fethabitun bi kemale hişmetihi fi teceddüdü şuunihi ve taaddüdü merayahu. Mehasin ve cilveleriyle, güzellikleriyle ve cilveleriyle tezahür eden cemal ise şuununun teceddüdünde ve aynalarının taaddüdünde kemal-i haşmetle sabittir. Ve emmel meraya vel mezahir, aynalar ve mazharlar ise fetazhar li vazifetiha, vazifesi için ortaya çıkarlar ve hiye ragısa, böyle raks ederek. Fe izâ temmetil vazife, vazife tamamlandığında istetarat, gizlenirler ve hiye dahika, gülerek ortadan kaybolurlar. Kezalike ente, işte sen de böylesin. Gaidun ala sahili bahri dünya, dünya denizinin sahilinin kenarında oturmuşsun. Teteellem bakiyen, ağlayarak ızdırap duymaktasın. Ala ufuli zevil kemal vel cemal vel hüsn. Kemal, cemal, hüsün sahibi olanların kaybolup gitmesine ağlamaktasın. Ve ala zevali semaratin ni'am inde inqıtai avaniha, vakti geldiğinde, artık dönemlerini tamamladığında nimet meyvelerinin zevaline ağlamaktasın. Tezumu bil gafle, gaflet ile zannediyorsun ki ennel cemale milku zil cemal ve semarat malü şecera. Gaflet ile zannediyorsun ki güzellik o güzelin kendi malı ve meyveler ağacın malı. Böyle olduğunu zannediyorsun. Ve tatasibuhuma minhuma asfatut tesadüfat fetulgihima fi zulümatil ademat.
Ve tesadüf kasırgalarının bunları onların ellerinden gasp ettiğini ve onları yokluk karanlıklarına bıraktıklarını tevehhüm ediyorsun. Efela taqilu, akletmiyor musun? Enne men nevvara ma tuhibbuhu bi nuril husn huvellezî nevvara külle ezzâhiri bustanil kainat ve şevvaka aleyha kulubel belabilil aşıkîn. Sevdiğin şeyleri güzellik nuruyla nurlandıran zatın kainat bostanındaki bütün çiçekleri nurlandıran ve bunlara aşık bülbülleri onlara karşı şevkle dolduran zat olduğunu akletmiyor musun? İlâ kem tebki eyyühel miskin ala zevali ma fi yedike mine'th-semara. Ey miskin, ey zavallı, daha ne zamana kadar elindeki meyvenin zevaline ağlayacaksın? Fanzur ila tevatürü ni'ami faligul habbi ve neva. Faligul habbi ve neva olan Allah'ın nimetlerinin peş peşe gelişine bak. Faligul habbi ve neva, Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ifade. Allahu Teala tohumları, çekirdekleri çatlatan, onları bitiren, sümbüllendirendir. İşte onun nimetleri ard arda gelmektedir. Fi ibgai şecereti tilke semara. Yani meyve gidiyor ama ağacı baki. Sümme ila daireti inamatihi fi aktaril ard min emsali tilke şecera in agamet. Öte yandan bunun emsalleri var. Diyelim bu ağaç meyve vermedi ama arzın aktarında Allah'ın inam dairesinde bunun emsali var. Yani diyelim bizim bahçedeki ağacın o yıl meyvesi olmadı ama başka yerlerde benzeri ağaçlar var ve onlar meyve veriyorlar. Sümme ila daireti teceddüdi ihsanatihi fi teceddüdil fusul ve sinin insarat senetüke şehbâe. Eğer senin bu yılın böyle kıtlık yılı olacak olursa Allahu Teala'nın ihsanatının mevsimlerde, senelerde devam edişine bak. Yani diyelim bu yıl kıtlık oldu faraza ama bütün yıllar böyle demek değil. Nitekim bazı ağaçlarda bir yıl meyve oluyor, diğer yıl olmayabiliyor. Sümme ila daireti idameti ihsanihi hatta fi alemil misal vel berzah bi emsali ma şahette fi alemi şehade. Sonra alemi şehadette, şu görülen alemde müşahede ettiğin ihsanlarının başka dairelerde de devamına bak.
Nerelerde? Misal aleminde, berzah aleminde, oralarda Allah'ın ihsanı devam etmekte. Sümme ila daireti in'amatil vasiatil ebediyye fi alemil ahire bi eşbahi ma isteneste bihi fi hadigatil ard. Yeryüzü bahçesinde ünsiyet etmiş olduğun nimetlerin benzerlerinin ahiret aleminde, o ebediyet diyarında gayet geniş bir şekilde, geniş dairede onların devam etmesine bak. Ya burada iç içe daireler ve bu daireler gittikçe genişleyecek şekilde. Önce bir meyve, evet elimizdeki meyve zevale mahkum oluyor. Yediğimizde o meyve gidiyor. Ama meyve gitse de ağacı baki. Öte yandan diyelim bizim ağaçta meyve olmadı. Ama dünyanın her tarafında benzeri ağaçlar var ve onların çoğunda meyve oluyor. Ve bu yılımız kurak geçebilir ama Allahu Teala'nın bütün mevsimlerde, bütün zamanlarda, senelerde ihsanatı devam etmekte. Öte yandan Allah'ın ihsanatı sadece şu gördüğümüz şehadet aleminde değil, berzah alemi, misal alemi gibi alemlerde onun ihsanatı devam etmekte. Ve bir de ebediyet diyarı olan ahiret. Orada ise hiç kesilmez bir şekilde ebedi olarak onun ihsanatı devam edecek. Thumma ve thumma ve hakeza, yani sonra, sonra ve hakeza, daha bunun gibi. Fela tanzur ilen ni'meti bil gafle anil in'am hatta tahtace ile teşeffi bil bükâ. Öyleyse sen gaflet ile inamı düşünmeden nimete bakma. Yani eğer öyle bakacak olursan ağlamak durumunda kalırsın. Yani nimet varsa nimeti veren var. Bu yönden bak. Evet, nimet zevale mahkum ama nimeti veren emsallerini gönderecek. Bel unzur minen nimeti ilel in'am ve devamihi. Nimetten in'ama, yani nimet varsa nimeti veren var ve o daimi, ona bak. Ve minel in'ami ilel mün'im, in'amdan mün'ime bak. Yani nimet vermek fiili varsa elbette nimeti veren var. Ve vüs'atı feydihi ve kemali rahmetihi, onun feyzinin vüs'atine ve rahmetinin kemaline bak. Fadhak şakiran lehu ve bi fadlihi fefrah. Ona şükrederek gül ve onun lütfuyla ferahlan. Ve hatta meta tedma'u aynuke ve yecza'u galbuke ala firagı cemalin zale.
Ne zamana kadar geçici bir güzelliğin ayrılığına gözün yaşaracak, kalbin feryat edecek? Fenzur ila kesrati ve vüs'ati e'd-devairil mütedâhiletil muhita bima tuhibbu. Tunsike eleme firâgihi bi izâgati lezzeti teceddüdü emthâlihi ve teradüfi eşkâlihi. Sevdiğin şeyleri kuşatan iç içe dairelerin çokluk ve genişliğine bak. Bunlar emsallerinin gelmeleri ve benzerlerinin kendi yerlerini almalarıyla teceddüt lezzetini tattırarak ayrılık elemini sana unutturur. Yani Allah'ın nimetleri peş peşe geliyor. Gelen nimet neticede kayboluyor ama peşinde başkası geliyor. Misalin evveline dönecek olursak gökyüzünde güneş var. Denizin dalgalarında, kabarcıklarında onun tecellileri var. Ve o kabarcıklar, onlarda bir güneş manzarası görülüyor ama ardından kayboluyor. Sadece kabarcıklara bakacak olursak eyvah bu güzellik kayboldu gitti, söndü gitti diyeceğiz. Ama ard arda kabarcıklar, her birinde güneşin tecellisi devam etmekte. Bu durumda o kabarcıkların zevaline bakıp feryat etmek yerine başımızı kaldırıp güneşe bakmak ve güneşin devamında o kabarcıklardaki tecellinin devamını görmek gerekiyor. Benzeri bir şekilde herhangi bir nimet, o nimet evet elden çıkıyor ama nimet elden çıksa da ağacı baki. Bizdeki ağaç meyve vermese diğer ağaçlar meyvesini veriyor. Küre-i arz, dünyanın tamamı büyük bir bahçe durumunda. Ve Allah'ın ihsanatı bu yıl diyelim kurak olsa başka yıllarda bolca göndermiş. Bu dünyada bu kadar ikramları var. Berzah alemi, misal alemi gibi alemlerde ikramı devam etmekte ve aynı zamanda ebedi bir ahiret gelecek. Ebedi ahirette onun ihsanatı devam edecek. Bu durumda insanın zeval bulan nimetlere feryat etmek yerine bu nimetleri gönderen zatı, yani nimette mün'imi görebilmesi gerekiyor. Bunu görebildiğinde o ayrılık bir lezzete dönüşür. Sinemada nasıl ki sahnede devamlı görüntüler değişiyor, görüntülerin değişmesi güzelliği artırıyor. Bir akış meydana geliyor. Yoksa sabit bir tablo gibi orada bir manzara olsa, velev sevdiğimiz bir manzara da olsa heyecan vermez. Devamlı bunların yenilenmesi ard arda bir akıştır. İşte bu alemde de ilahi tecelliler daimi bir akış halinde. Evet, zeval bulan şeyler var. Sevdiğimiz şeyler zeval buluyor. Ama bunlar zeval bulsa da bunları veren zat daimi baki. Ve tilke devairul mütefavite Sığaran ve kibaran ila asgar min hatemike ve ekber min mıntıkatil buruç ve zevalen ve bekaen ila an ve dakika ve ila dehr ve ebed. Bu daireler küçüklük ve büyüklük itibariyle farklı farklıdır. Bir kısmı senin yüzüğünden küçük, bir kısmı ise semadaki burçlar mıntıkasından daha büyüktür. Keza bunlar zeval ve beka itibariyle farklı farklıdır. Bir kısmı bir an, bir dakika iken bir kısmı asrı ve ebedi içine alır. Mezahir ve meraya ve meakis ve mecara li celevati zilali envari cemali zil celal vel ikram el ezeliyyil ebediyyil sermediyyil kayyumul baki el mukaddes anil hudus ve zeval el münezzeh anil tagayyür ve tebeddül. İşte bütün bu dairelerde olup bitenler, gelip geçenler, celal ve ikram sahibi, ezeli ebedi, sermedi, kayyum, baki, hudus ve zevalden mukaddes, tagayyür ve tebeddülden münezzeh olan Allah'ın cemal nurlarının, gölgelerinin cilvelerine birer ayna, birer makes, birer mecradır. Yani bütün alem Allah'a bir ayna mesabesinde ve oralarda ilahi tecelliler, nimetler şeklinde görülüyor. Evet, aynalardaki görüntüler değişiyor ve böyle olunca o nimetler kaybolup gidiyor. Ama onlarda tecelli eden daimi, ebedi, dolayısıyla problem yok. فَلَا تَظُنَّنَّ اَنَّ مَا فِي الْمِرْآتِ مُلْكٌ لِلْمِرْآتِ. Aynada görüntünün aynanın kendi mülkü olduğunu sakın sakın zannetme. Key la tebki ala ma fil mir'ati bi mevtiha ve inkisariha. Ta ki aynada meydana gelen görüntünün ölümü ve kırılmasıyla ağlamayasın. Ferfa ra'seke anid dünya bi haftihi ila minzar galbike litera şemsel cemal fetalem enne kullema ra'eyte ve ahbebte innema huve min ayatihi ni'am. Başını kalp aynana eğip dünyadan çevirerek cemal güneşine bak. Gördüğün ve sevdiğin şeylerin onun ayetlerinden birer nimetler olduklarını bil. Sevdiğimiz ne varsa gerek şahsımızda gerek etrafımızda bunların hepsinde Cenab-ı Hakk'ın nimetleri tezahür ediyor. Evet, onlar kaybolup gidiyor ama onları veren, onları gönderen bir daime baki. Dolayısıyla aynada görüntüyü aynanın mülkü sanmamak gerekiyor. Onda sadece bir görüntü olarak meydana geliyor. Ve min ayati husnihi en halakal insane fi ahseni takvim. Allah'ın güzellik ayetlerinden birisi insanı ahseni takvimde, en güzel kıvamda yaratmasıdır. Ve en ketebel alem fi ebda'i targim. Ve alemi en harika bir şekilde yazmasıdır. Yani alem bir kitap gibi ve öyle bir kitap ki her sayfası binler hikmetlerle dolu. Ta her bir harfine, her bir noktasına kadar her birisi çok ince nakışlarla nakışlandırılmış. Ve min ayati behaihi, onun baha ayetlerinden birisi en eşraga ervahel enbiya ve nevvara esrarel evliya ve zeyyena kulubel arifin bi envari cemalihil mücerred celle celaluhu. Allah'ın baha ayetlerinden birisi enbiyanın ruhlarını aydınlatması, evliyanın sırlarını nurlandırması, ariflerin kalplerini zinetlendirmesi. Ne ile? Bi envari cemalihil mücerred. Yani mücerred cemalinin, o soyut cemalinin nurlarıyla aydınlatması, nurlandırması, zinetlendirmesidir. Burası tabii işin daha farklı bir yönü. Mesela bir elma, bir portakal, bunlara baktığımızda Allahu Teala onları nasıl güzel yaratmış onu görebiliyoruz. Enbiyanın ruhları, evliyanın sırları, sır derken iç dünyaları ve arif olanların kalpleri, oralarda ne tecelliler var? İşte Allah mücerret cemalinin nurlarıyla oraları aydınlatıyor, nurlandırıyor ve zinetlendiriyor. Dolayısıyla Allahu Teala'nın alemde meydana getirmiş olduğu güzellikler işte sebzelerin, çiçeklerin, meyvelerin güzelliğinden ibaret değil. Enbiyanın ruhlarında, evliyanın sırlarında, ariflerin kalplerinde nice nurlu tecelliler, cemali tecelliler kendini göstermekte.